Merhaba, tekrar yayınıma hoş geldiniz. Tarot'la yine başladık bu gece. Yayınım kanalımda daha yeniyim ama beğenim, görüntüleme sayım, yorumlarım çok az. İzleyenlerden destek olmasını rica ediyorum. Çünkü destek olmayanlara enerjimi aktif etmiyorum. Her ne kadar olumlu olumsuz olsa da sonuçta ben de burada bir enerji veriyorum. Şimdi bu gece tarota şunu sordum. Ex partnerin, yani koptuğun kişi, belki hiç konuşmadığın, iletişimin sıfır, aylar oldu, yıllar oldu ama bir ex'te kaldı ya o kişi. Kadın ya da erkek, siz burası kolektif açılım olduğu için yine güncelinize göre alacaksınız. O kişiyle tekrar bir araya gelme var mı? O kişinin gündeminde neler var, neler yapıyor? Gündemin neler? Ex partnerlere bu akşam bir açılımla karşınızdayım. Alma verme dengesi için kanalıma abone olup beğeni bırakıp yorumlar yaparsanız da çok mutlu da olurum. Tarot'un devamlarını çekmek istiyorum. Yani kartlarımla uyumlandığım için daha burada yeniyim ama birçok açılımlarla katılımlar sağlamak istiyorum. Şimdi başlayalım. Ex partnerin ilk güncelinde neler varmış? Bakalım. Zaten kendisi direkt sırt dönüş verdi bakın. Sırtını dönmüş size karşı. Sırtı dönük bir kişi var burada. Ve zaten bakın geçmişte getirdiği üzüntüler, geçmişte yaşadığın üzüntüleri geride bırakma isteği. Çok üzmüş bu ex partner sizi. Zaten direkt geçmişten açtı. Ve o kadar kaos yaratmış, o kadar yarattığı kaosla böyle sizi bir bütünken tek parça halinde bırakmış ki. Hani bunun bu görseldeki taş yapıtın bir bütün olduğunu ama parçalandığını düşünün yaptığı kaoslarla. Ve şu an zaten kendisi de sizi sorguluyor. Yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasılsınız, hayatınızda biri var mı, yok mu vesaire vesaire bilmiyorum. Bir sorgu içindeymiş. Ve diyor ki gündemimde diyor ani beklenmedik olaylar, yani ona doğru bir adım atma, bir iletişim kurma, ani olaylarla bir iletişimde kurmak istiyorum diyor ex partner. Ama diyor şu an sabır ediyorum. Şu an bir şeylerin sabrını ediyorum ve beklemedeyim ben. Ve iki yüzlülük yapmış arkadaşlar ex partneriniz. Direkt burada iki yüzlü yaptığını söyledi. Ve arkanızdan dedikodular yapmış olabilir, yaptırmış olabilir. İster istemez dedikodu kartı geldi. Ve gizli kapaklı işler yapmış. Çok gizli kapaklı işler yapmış. Konuşma kartında da yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şeyi hep bu yüzden kaybettim, farkındayım. Ego yapmış. Sen benim ruh eşimsin, bizi zorlayan hep karmalarımız. Yine kendine suç aramayarak işte karmayı katıyor. Ve inan ki aramızda yaşanan vakalar zihninde büyüttüğün kadar fevkalade bir şey değil de telafisi de mümkünmüş ona göre. Ve geçmişte takılmak, yani zaten kendisi de bu ilişkide hala takılı kaldığını söylüyor. Ve tekrar diyor ki aramızda negatif enerjiler bozdu. Yani üçüncü kişiler bozdu. Üçüncü kişilerin negatif enerjileri bozdu. Hani hem karma bozdu bizim aramız diyor, hem de negatif enerjiler bozdu diyor. Oysa kendisi de sırt döndüğünü ilk tarot kartında ve kaos yarattığını, zaten geçmişten size üzdüğünü de biliyor. Bunları da söylüyor hani ama ben diyor negatif etkiler yüzünden bunları yaptım gibi bir savunmaya geçiyor arkadaşlar. Devam edeceğiz. Buraya kadar uyumlananlar lütfen dinleyenler, izleyenler beğeni, abone olup yorum bıraksınlar. Evet, yine üçüncü kişiyle açtık. Üçlü. Aklınızdaki kişi ailesi olur, başka kadın, başka erkek olabilir. Yani üçüncü şahıslarla çok meşgul olmuş. Aranıza sokmuş. Ve durgunluk, hareketsizlik, çok fazla ilişkide eylem yapmamış. Çok fazla bu ilişkiyi durgunca, hareketsizce sürdürmüş aklındaki kişi. Gecikmeler yapmış. Yani bir planınız vardı mesela, o planları ertelemiş, geciktirmiş, bahaneler bulmuş. Karşındakinden hep böyle hareketsiz, durgun, soğuk, yani hep uzakta zaten hissetmişsiniz. Bazılarınızın arasında yol mesafesi de olabilir. Hiç gelmemiş olabilir. Bazılarınız yakındır ama işte yine aranızda durgunluk, hareketsizlik var yani. Zaten dediğim gibi bir plan yapsanız bile ya da siz bundan bir eylem bekleseniz bile hep iptal etmiş, işte gecikmeler de bırakmış.
Ve zaten yıkılan kule ile bu ilişkiyi bitirmiş. Bayağı bir sarsmış. Ex partnere baktığımız için zaten yıkım yaşanmış yani bu ilişkide. Kendisini kariyerine vermiş arkadaşlar. Ve diyor ki aslında güncelinde ben diyor seninle de mutluydum ya. Aramızda bir mutluluk vardı bizim. Ve diyor ki kartlar aklındaki kişi çok gizemliymiş arkadaşlar. Saklanan durumlara, bilinmesini istenmeyen gerçekleri, durumlara, şahsi meselelere, sırları, gizemleri de bayağı varmış. Bazılarınız belki bunları öğrendi, gördü. Bazılarınız da hala da bilmiyor olabilir. Ve zaten tutarsızlık, aklındaki kişi tutarsızmış. Ve diyor ki arkadaşlar ben bağlı kalamadım. Bakın burada kelepçeye bağlı iki tane el kol var. Ama bu bağlılığı çok fazla bu ilişkide aklındaki kişi sağlayamamış. Koparmış ya da bu bağlılığı. Bakın. Ve ben dedi güncelimde barışmak da istiyorum. Direkt zaten ilk kartlarda attı ama her zamanki gibi sonuç ve eylem kartlarında bunu göreceğiz. Güncelinde barışma isteği var. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum dedi. Şu an bir ilişkiye de hazır değilim dedi. Yani hep size bunu da demiş olabilir ya, ben ilişkiye hazır değilim diye. Hani çoğunuzun ilişkisi vardır ama işte öyle hissettirmiyordur. Bu aralar yorgun ve düşünceliyim. Seni beni bir kenara koyup biz olabildik mi sahiden dedi. Ve dedi ki sürpriz bir tekliflerle gitmek istiyorum ona. Ve ama işte süpürge kartı ile yine ya bitirilen bir şeyler var bu kişiden yana ya da kendisinin olası süreçte bitirmesi gerekenler var. Hani ilk kartta üçüncü kişiler dedik ya. Belki de onları bitirmesi gerekiyor arkadaşlar artık. Yani ya sizi bitirmiş zaten yıkılan kuleyle bir ex partnere baktığımız sürece böyle süpürmüş silmiş ve de kişinin hayatında da süpürmesi silmesi gereken olaylar kişilerde var. Önce diyor bunları temizlemem lazım benim. Günceli böyle aldık, kabul ettik. Tabii ki enerjime beğeni yapan, yorum yapan, abone olan kişilere niyet ediyorum. Şimdi peki yani olası gelecekte ve eylemlerinde son kartlarında yine bakacağız ama hani ex partner peki pişman mısın, özlüyor musun beni? Hani bunu bir soralım.
Diyor ki evet ben zaten direkt kadın attı. Ama siz de yani kadın tarota ters attı. Seni diyor özlüyorum, merak ediyorum, düşünüyorum. Ama diyor sen de bana sırt döndün ya da seni de kendime sırt döndürdüm. Seni de küstürdüm. Ve diyor ki ilişkimizde sorunlar yarattım. Durumları akıllıca irade edemedim. Hep seni beklettim. Sırtı dönük bir şekilde bekleyen kadınsınız arkadaşlar. Ya da şunu da bilincinde, hani seni küstürdüm, sırtını döndürdüm ama sen de beni hala bekliyorsun. Bunu da düşünüyor. Ve arkadaşlar diyor ki yani ben seninle bir uyum yakalayamadım. Yani yapamadım ya diyor. Hani böyle nasıl diyeyim, sakin, dengeli bir ilişki, dengeli bir şekilde uyum yapamadım. Aslında biz birbirimize çok benziyorduk. Yani bakın burada iki tane figür vazo gibi birbirine çok benzeyen bir figürler. Ama işte bu dengeyi bozmuş. Ve ben diyor geçmişte hala yaşıyorum. Ve ama yalanlar çok söyledim, tilkilikler yaptım. Dürüst olmayan bazı durumlarda hareketler yaptım, kandırdım seni. Ve diyor ben diyor artık diyor pes ettim ya diyor. Yani arkadaşlar bu ilişkiden olası süreçte ilişkinizden ya da sizden pes etmiş maalesef. Zaten pes ederek yıkımı getirmiş. Ya aklındaki kişi mekan değişimi, yani başka şehre gitmiş de olabilir. Başka şehirde olanlar gelecek olabilir. Dediğim gibi arada yol uzak mesafeler olabilir. Yani aranıza bir şekilde bir değişim girmiş. İlla mekan diye almayalım zaten bunu ama bir değişim de olmuş. Mekan değişimi de olur. Ve uzaktaki sevgili bakın. Çoğunuzun burada herhalde uzakta. Çoğunuzun da yakında olsanız bile sevgiliyken ya da flört de olur. Durumlarınıza göre alın. Burası kolektif açılım. Evliydiniz, belki de boşandınız. O da ex partner. Ama bu süreçte bile uzaktaymışsınız birbirinize yani. Anladınız mı? Ve baskı altında hissediyormuş. Hissetmiş, hissediyormuş. Ve kararsızım, sağlıklı düşünemiyorum. Yani düşünememiş, evet. Ve kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Belki de kendi yaptığı kıskançlıklar da olabilir. Ve yüreğimin beni götürdüğü sokaklarda karşıma hep sen çıkıyorsun.
Hatıralara dalıyorum. Seninle alakalı anıları hala unutmadım. Yani seni unutmadım diyor. Seni özlüyor, senin pişman mısın dediğimde de evet diyor, ben kendimi zaten suçluyorum. Yani. Bu arada sürekli eleştiren, şikayet eden bir kişi de olabilir. Sorumluluğu kabul etmeyen bir kişiymiş de bu kişi. Ama zaten bunların tüm suçlusu kendi olduğu için zamanında sizi de suçlamış olabilir ama şu anda da kendini suçladığını söylüyor arkadaşlar. Peki bakalım. Yani aklındaki kişinin enerjileri böyleydi. Yorumlanan, uyumlanan, abone olsun, yorum yapsın, beğeni bıraksın arkadaşlar. Enerjimi onlara veriyorum. Ex partner. Yani neydi bizim aramıza giren? Evet, üçüncü kişilerdi. Senin bu yaptıkların da evet ama net olarak nedir yani? Ne? Ne oldu da biz bittik? Hani bir bunu evet diyor ki ben diyor denge sağlayamadım. Bakın dengesizce davrandım. Zaten şuradaki kartlarda da bunu söylemiştik. Ya uyum sağlayamamış demiştim ya. Aynı şey. Dengeyi bozmuş. Ve ama sen diyor o kadar aslında yani aşktan susan, çok şey içine atan, böyle alımlı, cazibeli, olgun biriydin ki kadın ya da erkek kendinize göre alın. Yani bakın kalbine girdiysen o tutkunun esiri olur, aşktan susar. Siz de susmuşsunuz buna, alttan almışsınız hep. Ve ben diyor şu an çöldeyim ya. Çöl. Resmen diyor bomboş, çöldeyim sanki. Çölde olduğunu, şifa bulmak istediğini söyledi. Aranıza giren birazcık kendisinin de sorunları, sıkıntıları olabilir. Maddi, manevi. Hani psikolojik manyada yine. Çünkü çölde hissediyormuş kendisini şahıs. Zaten diyor ki benim şifa bulmam gerekiyordu. Ve gecem gündüzüm karışıktı, dengem bozuktu. Yani. Ama diyor sana da diyor çok kurnazlık yaptım bakın. Saklamış yüzünü, tilki aslında gerçek yüzü kötüymüş birazcık, aldatmış, aldatmalar yapmış, arkanızdan iş çevirmiş, gerçek olmayan durumlar yapmış size. Ve diyor ben diyor bir kapı açtım. Belki de işte kapıyı size açıp gitti. Ve diyor seninle romantik zamanlarımız da vardı ama.
Romantik anlar. Tekrar bir iletişim hattı arkadaşlar. Çoğunuzun iletişimsizlik yüzünden de bitmiş olabilir. Hani bir iletişiminiz vardı ama aklındaki kişi o kadar dengesizdi ki bunda kolay kolay oturup dengeli bir şekilde sohbet bile edemiyordunuz. Ya da çoğunuzun zaten iletişimde bir vardı bir yoktu yani. Ve utangaç ve çekingen biriyim, beni sıkıştırma, kaçarım. Zaten kaçtığı için bitmiş. Ve korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Ya bu kadar üst üste gelir mi? Kaçmak kaçmak. Bakın kaçmış resmen. Korkmuş, kaçmış. Belki bazılarınız ciddi niyetliydi. Hani sizin o dedim ya aşktan susan, cazibeli, böyle aşktan yani sevinci gerçekten seven birisiniz ve bu da bunu anlayınca, görünce hani zaten bağlanmak sorunları da vardı, kaçmış. Ve karşılaşırsak hala münakaşa ederiz, sıkıldım, anlıyor musun? Sıkılmış. Ve ama diyor ki seninle kavuşmak istiyorum. Bakın onunla kavuşuyorsun. Tabii en son kartta göreceğiz. Ve diyor ki ben tekrar işte çok manipülasyonlar ettim ve kendim de çok manipülasyonlara uğradım. Yine işte baskı ile gelen en negatif enerjiler, yönlendirmeler, duygusal sömürü, dürüst olmayan kişiyi kontrol altında tutmak, alınmak. Yani aklındaki kişinin çoğu arkadaşlar maalesef dış etkenlerin de etkilerini çok hani uyan, kabul eden, giden birisi. Burada anladığım kadarıyla ister istemez manipüle olan birisi yani. Bu ailesi olur, bu üçüncü çevresi olur, üçüncü şahıslar olur. Yani çoğunuzun %85 öyle. Evet, kendi de çok hatalar yapmış ama hani herkesin her dediğine kolay inanan, herkesin her dediğine kolay aa evet olabilir diyen bir kişi olabilir. Çoğunuzun maalesef böyleymiş yani. Uyumlananlar alsın, beğeni, abone ve yorum istiyorum. Çok fazla şey istemiyorum. Burada kimseden ücret almıyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kolektife enerjilerimi veriyorum. Lütfen görüntüleyenler, izleyenler de sadece beğeni bıraksın. Yorum yapsın. Başka da bir şey yani kanalıma abone olsun istiyorum. Şimdi son kartlara geçeceğiz. Hemen hemen aklındaki kişi de birazcık tabii ki yine kendi yaptıkları normal değil. İlişkinizde ya da flörtünüzde evliydiniz, boşandınız ya da bir şekilde koptunuz. Hani ex olmuş ya, ex partner. Kendisi çok size sırtla dönmüş maalesef. Zaten kendisini suçluyor hani.
Bakalım. Peki olası yakın gelecekte süreçlerimiz ne olacak? En son kartta eylemlerine bakacağız. O yine kılıç <laughs> beşlisiyle evet, diyor ki zaten bak sana savaş açtım, arkamı döndüm, ego yaptım. Yani hani senin için herkese savaşmamış da sanki herkes için seninle savaşmış gibi bir şey bu. Anladınız mı? Ailesi içindir, üçüncü kişi içindir, çevresi içindir. Senin için onlarla savaşmamış ama onlar için seninle savaşmış. Öyle bir durumlar var. Ve zaten nankörlük, kincilik. Bakın olası yakın süreçte diye çekiyorum ama aklındaki kişinin hala yaptıkları geliyor ve arkasını sırt dönmüş. Ve affetme ama bakın beni affet diyecek. Beni affedecek misin diyecek yani. Çünkü ben uzaklaştım, sırtımı döndüm, arkama bile bakmadan gittim. Oysa sen şifacıydın Meryem Ana ya da Meryem Baba, <laughs> Meryem Baba yok ama işte şifacı bir eril diyelim hadi kişiydin. Şefkatliydin yani. Ve ben diyor çok içime döndüm. Hani içimde kayboldum yani. Ve ben diyor tövbe ettim artık. <laughs> Duanın kabulü. Öyle aldık. Ve ben diyor seni özledim, sarılmak istiyorum. Ve benim için hayırlı kısmet sendin aslında. Yani hayır, en hayırlısı sendin. Aklındaki kişi öyle akıllanmış ki o hayırlısı, ay tövbeler olsun, duaya düşmüş. <laughs> Ve seni bildim bileli içim kıpır kıpır, düşünmediğim bir an bile yok, hep aklımdasın dedi. Çok güzel. Ve yapamam, egomu yenemiyorum. Egoluydu zaten. Zaten egosunu yenemediği için yapamıyorum, işte yenemiyorum deyip kaçmış gitmişti. Hayır, yalan ya da yanlış değildi, fevkalade zamansızdı. Ve romantik aşk bağlantıları. <laughs> Yani öpüşen bir çift var, bilemiyorum <laughs> arkadaşlar. Çok güzel. Ve olgunlaşmış. Öyle bir olgunlaşmış ki arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Ağırbaşlı, yüce gönüllü, otoriter sahibi. Az önceki kişiye bak. Buradaki. Bir de buna bak. Olası süreçte yani resmen yaşadığı artık ne olduysa Bu onu olgunlaştırmış. Ya arkadaşlar. Yani sensiz kaldığı sürece ex partnerin çok olgunlaşmış arkadaşlar. Öyle böyle değil. Hatalarından ders çıkarmış galiba. Şimdi aldık, kabul ettik, uyumlananlar beğeni, abone, yorum yapanlara enerjimi daha çok aktif ediyorum, veriyorum. En son kart yine eylemleri. Bakın olumlu gelir, olumsuz gelir. Yeminle ben kartları açıp açıp bakıp sermiyorum. Hepsi kapalı bir şekilde böyle açıp bakmıyorum birine gelmiş diye hani. Burada zaman kaybetmek istemiyorum. Tek tek açayım koyayım. Çünkü ben birçok kart seçiyorum. Hani direkt böyle kendim karıştırıp kapalı bir şekilde hepsini koyuyorum ve enerjiler ne ise anda onu okuyorum arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde burada lütfen siz de destek olun. <laughs> Çünkü burada da yeniyim. En sonda eylemlere bakın, yani yakın olası gelecekte. Oo, aklındaki kişi senden çok çekiniyor. Yine kılıç kraliçesi geldi. Ya ben diyor evet sana eylem yaparım ama sen bana sırtını dönmüştün, dönüksün. Hala aklın bende olduğunu ben umsam da düşünsen de sen bana kılıcını çekersin. Yani biraz sizden de çekiniyormuş. Ama diyor ben diyor yani güneş umudumu kaybetmedim. Evet diyor çok umutsuz bir durumdayız diyor. Belki bazılarınız dediğim gibi senelerdir görüşmüyordunuz. Hani arkadaşlar aylardır görüşmüyordunuz. Ex çünkü bakıyoruz. Hemen hemen ona bakıyorum yani. Aylar, yıllar geçmiş kişiden. O yüzden birazcık umudu var, birazcık da yok. Ama sizden dolayı da yok. Ve ben diyor öyle diyor hani hep diyor gözüm sendeydi. Bakın burada bir göz resmi var. Yani hep diyor seni düşündüm diyor. Öyle aldım ben bunu. Ve ben diyor aramızda geçen zamanda diyor o bağı diyor dostluk gelmiş burada ama hani o bağı diyor hala eski bir filmler olur ya hani nostalji öyle hatırlıyormuş. Çünkü ben ilk başta demedim ama ex partner dedik evet ama çok böyle arkadaşlar aylar yıllar öncesinden kalan ex partnerler için geçerli. Hani bu durum. Nostalji gibi yani zaten bu kartta. Ve ben diyor sonlandırdıydım, bitirdiydim. Bakın mezar. Çoğunuzun öyle bir bitirmiş ki adeta tövbe <laughs> ama mezar kartı.
Ya. Ama kendisi de sonradan hastalığa düşüp çöküntü yaşayanlar da çok fazla var. Ve kişinin de hayatında yine dediğim gibi gitmesi gerekenler, çıkartması gerekenler, gerçekten mezara gömmesi gereken durumlar, kişiler var arkadaşlar. Ay, şöyle göstereyim. Mezar. Yani size geldiğinde eylemle yakın süreçte gerçekten birilerini, bir şeyleri kökten bir bitişle gelecek. Bunu da alabiliriz. Zaten ardından bakın bağışlanmak, af dilemek. Ya ne kadar hoş. Ve diyor ki meleklerin mesajı, işte sana bir mesaj ulaştıracağım ama iyi niyetle. Hani burada melekler yazıyor ya. İyi niyetli bir geleceğim. Çünkü diyor biz ayrılmıştık biliyorum, bakın ayrılık. Ya çok hoş kartlar. <laughs> Ve seni unutmuş gibi yaptım. Yani seni unutmuş gibi yaptım. Ama benim adım atmaya cesaretim yoktu. Senden de adım bekledim aslında. Ve beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim dedi. Senden öte sana gelmek ister bu gönül. Bak şu aleme ay döner, dünya döner, alem döner. Gidip de dönmeyen var mı? Ya ne kadar üst üste güzel şeyler geliyor. Ve dedi dengesiz diyorduk ya, bakın denge sağlayacağım. Ve cesaret edeceğim dedi. Yani korkusuzca risk alacağım. Artık korkmak yok dedi. Atılganım. Aldık, kabul ettik. Bence çok güzel geldi yine eylemleri. Vade verecek olursam 23, 26 vadesi veriyorum arkadaşlar. Bu sene vadelerde aklındaki çok ex partnerde kalmış kişiden sana çok güzel, olumlu, adeta önceki yaşananları, yaşattıkları unutturacak. Ya sen hani bu geldiğinde diyeceksiniz ki ya buna ne olmuş, bu gerçekten o mu değişmiş, nasıl olgunlaşmış, nasıl böyle cesaretli olmuş diyeceksiniz. Çünkü bu kişi öyle bir şeyler yaşıyor ki adeta mezar kartı çıktı ya. Kendi bile o mezardaymış gibi hissetmiş olabilir yaşadığı neyse artık. Yani kolektif açılım olduğu için çok yorumlar yapılabilir arkadaşlar bu tür açılımlarda. Kişi de adeta sanki hani mezardaymış gibi bir hayat sürdürüyormuş. Yani anladınız mı? Ve ben diyor bunu sonlandırıyorum artık. Çünkü diyor neden? Cesarete geliyorum.
Yani <laughs> İnşallah enerjimi beğeni bırakan, abone olan, yorum yapanlara niyet ediyorum. Umarım güzel olur herkes için. Aldık, kabul ettik diyoruz. Bakımım bu kadar da çok da uzatmak istemiyorum. <laughs>